Sürgün başlarının yukarı gelmesine özen gösteriyorum. Yoksa bitkinin toprak yüzeyine çıkış yapması güçleşebilir. O yüzden tek tek dikilmesi gerekiyor. Makineyle dikilmesi zor. İşte sürgün başlarının yukarı gelmeme ihtimaline karşı. İşçiliği biraz zahmetli ama keyifli.
Salep ülkemizde genelde doğada yetiştirilen bir ürün. Tabii son zamanlarda bakanlığımızdan izinli olmak şartıyla yetiştiriciliği de yapılmaya çalışılan bir ürün. Salep gıda sanayinde genellikle yapıştırıcı olarak kullanılan bir ürün ama özellikle dondurma sanayinde mutlaka olması gereken bir ürün. Salep aynı zamanda kış mevsiminde de insanların zevkle tüketebileceği bir içecek manasında da önemli bir ürün olarak yer almaktadır. Ülkemizde de hem ülke ihtiyaç içerisinden karşılanmakta hem de yurt dışı ithalat yoluyla da salep ihtiyacı giderilmekte. Tabii dediğimiz gibi doğada çok yaygın, özellikle Kastamonu, Sinop, Batı Karadeniz bölgesi başta olmak üzere ve özellikle Maraş ve Isparta bölgesinde olmak üzere Türkiye'de genellikle doğada çok yaygın olarak bulunmakla birlikte yetiştiriciliği de son zamanlarda yetiştiriciliği yapılmaya çalışılan bir ürün. Tabii doğadaki gibi yetiştiriciliği de basit ve kolay değil. Evet, doğada kolay toplanıyor. Tabii toplanması da bunun belli şartlara bağlı. En azından endemik bir bitki olduğu için de zaten toplanması da yasak olan bir ürün. Yetiştiriciliği konusunda da son yıllarda özellikle bakanlığımızdan hem bizden destekli hem de çeşitli projelerle birlikte desteklenen bir ürün. Özellikle tıbbi aromatik bitkiler konusunda yetiştiriciliğin yaygınlaştırılmasında salep başı çeken ürünlerden bir tanesi ve özellikle de ülkemiz içerisinde en dikkat çekici ürünlerden bir tanesi yetiştiriciliği yapılmaya çalışılan. Ama bir o kadar da zahmetli, bir o kadar da denenmesi gereken. Çünkü yetiştiriciliğiyle ilgili çok farklı yöntemler, metotlar denenmekte. Bunların hepsinde de bir standart ölçü maalesef hala oluşturulamadı. Biraz uzun süre denenmesi gerekiyor ve en ideal şartlarının o yetiştirici tarafından mutlaka kendi toprağında, kendi parselinde oluşturulması gerekiyor. Bu da birkaç seneyi bulabiliyor bu çalışmalarda. Özellikle bu sebeple de küçük alanlardan başlanarak büyüğe doğru gidilme metodu uygulanıyor.
Bulunduğumuz yerde de özellikle hem İFAD projesinden hem de diğer bizim Eğitim ve Yayım Dairesi Başkanlığı tarafından desteklenen projelerle Kastamonu'da yetiştiriciliğini yapmaya çalışıyoruz. Hem de tabii yetiştiricilerimiz de kendi bizden izinli olarak kendi tohumlarını bulabilirse, bunları belgelendirebilirse kendi yaptığı yetiştiricilik alanları da mevcut. Kastamonu'da bu manada bu sene itibariyle 12 dekar alanda salep yetiştiriciliği mevcut şu anda. Ama seneye bizim desteklediğimiz projelerle birlikte hem İFAD projesi hem de dediğimiz gibi Eğitim Yayın Dairesi Başkanlığı'ndan desteklediğimiz projelerle de Kastamonu'da bu sene içerisinde, 2025 senesi içerisinde yaklaşık 25-30 dekar alanda salep yetiştirici uygulama bahçesi de olacak. Özellikle 2023 ve 24 yıllarında tabii Kastamonu'da derneğimiz de kuruldu. Salep Yetiştiriciler Derneği. Bununla birlikte diğer sahil ilçelerimizde de olsun, onların da kendi içerisinde kurdukları birlikler, örgütler var. Bu iki örgütümüzle birlikte Kastamonu'da yetiştiricilik alanında ciddi çalışmalar yapılmaya başlandı. Dediğim gibi 2024'e kadar 12 dekar alandayken yetiştiricilik yapılırken bu sene itibariyle 2025 yılında 25 dekarlık ve 30 dekarlık alana sahip olacağız.
Daha sonra bir miktar yonca toprağı dedikleri orman toprağı kullandım. Böylece işte toprağı bir iki kez de çapalayarak çapa makinesiyle tavlı hale getirdik. Mevcut. Yani doğal ortamında yetişen bir şeyin tarla kültüründe yetişmeme imkanı yok. Biraz işte özen istiyor sadece. 500 metrekarenin üzerinde ekim alanımız mevcut. Planladığımız bu. Önümüzdeki yıl daha da arttırmayı planlıyoruz tabii ki. Bitkinin artık tam olarak nelere hassas olduğunu, nelere daha çok ihtiyaç duyduğunu anlamış durumdayız.
Buna yönelik artık bitkiyi daha da geliştirme aşamasına doğru ilerliyoruz. Ekimlerimiz biraz gecikti. Tohumlarımız fazla olduğundan, ekim alanımız fazla olduğundan ve işçiliğinin biraz zahmetli olmasından dolayı çok fazla bilen yok ve dikim düzgün olmadığı müddetçe de ürün almamız, iyi bir ürün almamız da zor olduğu için biraz özenle, biraz yavaş ilerliyor. Fakat istediğimiz gibi ilerliyor şu anda. Salep Osmanlı kayıtlarında dahi mevcut. Özellikle padişah içeceği olarak da geçerdi. Buna baktığınız zaman tarihi değeri de yüksek olduğundan dolayı, yani tarih boyunca da tüketilen bir ürün olduğundan dolayı günümüze kadar rahatlıkla tüketimi gerçekleştiren bir ürün olarak geldi. Salep nasıl tüketiliyordu? Doğadan toplanıyordu özellikle. Yetiştiriciliği söz konusu değildi. Tüketilen bir ürünün üretilmemesi düşünülemez doğal olarak ve Kastamonu florasına, doğasına baktığımızda 25-30'dan fazla neredeyse kendi salep elde edilen orkideleri mevcut. Salep bir orkidedir aslında. Üretilmemesi mümkün değil ve bakıyorum başka illerde işte çalışmalar başlatılıyor, üretimine geçiliyor ama Kastamonu'da bir türlü hala da üretim bazında duyulabilirliği yok veya hamleleri yok. Bu gözüme çok çarpmıştı. Salep açısından zengin bir memleket. Doğasında harika ürünleri olan, harika salepleri olan bir memleket. Yetiştiricilik bazında da artık adının olması gereken bir şehir. Biraz da tabii ilgisi olan insanları da toplayınca etrafımıza büyük gelişme hamleleri yapmaya başladık. Yani ben ekim derinliğine bile kontrol ettim. Hani derinden bittikçe çıkmamış falan değil. Hayır. Müdürüm burada şeyler var. Benim kendi tohumlarım olanlar var. Genellikle burası Anacamptis pyramidalis. Burada da böyle bir deneme yaptım. Bir kısmını işte Orhan çok gevşek, humuslu, devasa bir toprak. Ya burada da şimdi önümüzdeki sene için belki bir ihtimal şey düşünüyorum müdürüm. Tabii tabii orada duruyorlardı. <laughs> Şurası mı? Yani buranın tamamı 400 metre, 450 metrekare falan olması. Bizim hedefimiz daha çok ve daha büyük yumrular. Öyle olduğu için biz belli.